Ekümenik Patrik Bartholomeos, Aya Yorgi Patrikhane Kilisesi'nde litürjik takvimin başlaması ayinine dört pederin dahil edildiği Patriklik ve Kutsal Kilise Meclisi yasalarının imza törenine başkanlık etti. Litürjik yılın başlamasıyla Balıklı Meryem Ana Rum Ortodoks Manastırı'nda düzenlenen ayine din adamlarının ve inanlıların katılımıyla riyaset etti.
Ekümenik Patrik Bartholomeos, Aya Yorgi Patrikhane Kilisesi'nin litürjik takvimine göre dört pederin dahil edildiği Patriklik ve Sinodal yasalarının imza törenine başkanlık etti. Ekümenik Patrik, Patrikhane'de düzenlenen kutsal ayin sırasında çok sayıda başrahip görev aldı. Patrik Hazretleri yeni litürjik yıl için dileklerini ve yasasını okudu.
Εν τω ιερώ τούτω κώδικι και υπογραφήν της νενομισμένης εκκλησιαστικής ημών πράξεως προερχόμεθα.
Patriğin Görkemli Kilise'nin kanunları ile ilgili metni imzalamasının ardından görevli tüm episkoposlar sırayla imzaladı. Ekümenik Patrik ayin sırasında verdiği mesajında doğal çevrenin insanlık tarihinde her zamankinden daha fazla tehdit altında olduğuna işaret etti. Patrik Bartholomeos, ortak yararın ve doğal çevrenin korunmasının yeryüzündeki tüm sakinlerin ortak sorumluluğu olduğunu vurguladı. Ekümenik Patrik ayrıca ekolojik sonuçları hesaba katmadan ekonomik kararlar vermenin düşünülemez olduğuna değindi. Ekümenik Patrikhane'nin çevre faaliyetlerinin kilise bilincinin bir parçası olduğuna işaret etti. Sonuç olarak Ortodoks Kilisesi'nin genç erkekleri ve kadınlarının sadık Hristiyanlar ve modern insanlar olarak yaşamının önemini anlamaya çağırdı. Çünkü İsa Mesih'e iman en büyük zorluklar karşısında bile insanı güçlendirmektedir. Ekümenik Patrik, Cumartesi öğleden sonra litürjik bayram arifesinde Balıklı Meryem Ana Rum Ortodoks Manastırı'nda düzenlenen akşamüstü ayinine din adamlarının ve inanlıların katılımıyla riyaset etti.